Ay.
Aldım aldım.
Tamam tamam diktiniz diktiniz.
Oh.
Ay dikilmezmiş. Aha Eyüp. Eyüp.
Oo çok iyi. Çok
İla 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 ila.
Çok iyi. Şöyle vurayım.
Bir kıyı şehri vardı. Şey kıyı kasabası. Neydi aranın adı? Lighthouse falan var hatta böyle. Harbi nişan almadan sıkıyorum belli amına koyayım. Lan adamın kafası gidecek oğlum.
Ne olmuş ki?
Amına koyayım senin ya.
Dur koyacağım. Ye ye. Oğlum Mevlana'ya döndük ya.
<laughs> Ne oluyor?
Dur dur dur. Bir, e, lan çekil. Lan çekil çekil. Dönüyorum. Aletle beraber dönüyorum.
Oğlum kırıldı zaten, kırıldı
Kafanı sikeyim ya.
Gel buraya gel gel gel.
Aa!
Buraya geldim ya. Nereye gitti la o?
Mal oğlum al. Ananı sik.
Aa bug'a girdi.
Mer kime bakıyor bana?
Bana bakıyor.
Sikerim ananı. Ya senin ananı. Eyüp çekil.
Bu gece hisler düşman.
Eyüp W çekil.
D B yapıyorum.
W atmam lazım.
Bekliyorum bekliyorum.
Var var var.
Refleksini konuştur hadi.
Hadi.
Girdiğim yere bak ya.
sıfır sıfır yedi Michael Jordan.
İyi bir kor. Geri duy lan geliyorum. Aa, bela yoldayım amına koyayım. Oo, Arabik haşhaş hokka.
Aha. Amına sikeyim. Aha.
Aa! Belanı versin amına koyayım. Diyorum.
Burak R, Burak R, Burak R, dön R, dön R, dön R.
Abi yeni geldi, yeni geldi. İlan atıyorum, ilan atıyorum.
Dön flash koy, R koy.
İlan.
Allah seni.
Adam ne atıyor ya?
Adam ne atıyor amına koyayım.
He needs to go bro.
Ya atma.
F one. He needs to go to hospital bro.
He have shit.
Beyler, Beyler benim silah sol, sola geçti. Nasıl olacak? Lan silah solda.
Bana ver bir, bana ver. Geri zekalı.
Lan yine solda orası.
Elevator. Diğeri de bomba, diğeri de pompalı pompalı Eyüp çıktı. Eyüp.
Ah!
Ya o flash'ı kim attı?
Biri flash attı.
Eyüp attı.
O flash'ı atanın kafasına çakayım. Hadi senin yüzünden ölüyordum ya.
Eyüp attı. Lan ben atmadım. Ya Fikri vursana onu. Bitti bitti. Fikri vurdun onu.
Öldüreceğim bu adamı.
Flash flash flash.
Körken vurdular ya.
One more flash. Ah!
Tu-
Yakın yakın. Ya.
Geri gelin, geri gelin bana, geri gelin.
Neredesin? Neredesin?
Kar kar burada.
Kapı mı?
Bomba sende ama.
Amına koyayım, geliyor.
İki kişi geldi, gel İlhan.
Oo.
üç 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 lan. Ya sen var ya Eyüp, dünyanın en şanslı adamısın ya.
Ya var ya harbiden. Sırada
Üçü de yemin ediyorum bak, üçü de eşek gibi.
Havayı amına koyayım ya. Oradan ona, buradan buna ya.
Yani yakışıyor mu?
Eyüp açtı mı ya?
Abi Allah aşkına İlhan, Allah aşkına Adil'in killine bak.
Ya hadi.
Ben de aynı amına koyayım ya, rezil.
Su içiyordum, genizime kaçtı amına.
Eee çatı ben yedim. Short oynuyor.
Nerede öyle?
Short short. Bizimki kurdu.
Lan onun ama nereden atıyor oğlum?
Ha geldi o. Lan galiba.
Lan ninja mı var?
Onunun.
Ya bu smoke yedim. Ay şimdi.
Oh.
Oğlum Eyüp ne yapıyorsun lan Lale?
Eyüp göte bala bir şeyler.
R L'de.
Her videoya artık R L D yazıyorlar.
Oğlum adam small içinde Adil.
Ya orospu çocuğu. Böyle dönüyor bak.
<laughs>
Benim long flash'ıma.
O sırada benim sensitivity amına koyayım.
İlhan köşeye otur. Şuranın köşesi, Dark'ın köşesine otur. Çabuk çabuk çabuk. Hayır lan in aşağı otur amına.
Ay zekalı.
<laughs> İlhan!
Ee,
Lan ha.
Pushluyor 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 mu?
ne alayım? Ne alayım lan, nereye bakayım? Ya amına koydum. <laughs> Ya s**eyim seni.
Minimap'te ne oluyor abi?